Yani cennetin çok güzellikleri var. Ama hepsi sadece zevk-ü sefa için değil. Yani birkaç köşk, birkaç huri isteyenlere ver onları. O, o dedikleri şu. Yani senin aklındaki şeyler değil onlar. Bildiğin şeyler değil. Bana seni gerek seni derken onlar basamak, ayna. Asıl maksat tarifi olmayan cennet, çünkü diyor Kur'an-ı Kerim iki tanedir. Cennet iki tanedir ha. İki cennet vardır. Evet. Birincisi böyle maddi cennet. Yani en son cehennemden çıkan mümine verilen bu dünya kadar hususi mülkü olan, birbiri içinde yedi kat daire olan, belki galaksilerden oluşmuş, kürelerden oluşmuş maddi cennet, Hazreti Cebrail Aleyhisselam'ın ruh hızıyla bir ucundan bir ucuna beş yüz yılda ahiret yılıyla geçtiği, fakat derinliğinin olmadığı veya yüksekliğinin bilinmediği, derinlikten mana aşağı doğru değil, keyfiyetinin her an arttığı, tarifi olan maddi cennet var. Bir de tarifi olmayan, İşaretül İcaz'da öyle diyor, tariften müstani olan, cennetin dışında yüz yirmi dört bin tane cennet var. Her birinde bir Peygamber Efendimiz var aleyhisselam. Hepsinin arkasında Allah, ondaki galibe esmasıyla Allah var. O cennetlerde aldığın istidatların inkişafıyla, o sana giydirilen elbiselerin keyfiyetiyle oraya çıkıp mest olmak. Dünyadan geçen bütün kadın ve erkek, mahşerden çıkan her mümin ve mümine hepsi o daireye gidecek. Cennetin dışına çıkacaklar. Cennetin dışı derken maddi cennet. Asıl cennet zaten o. En üstte Habibullah var. O yüzden böyle yetmiş bin türlü elbise, yani donanım, teçhizat, süslenme, inkişaf, yetmiş bin tarz giymen gerekir. Yani ehli cennet olan bir insan cennetin her nevinden her vakit istifade etmek arzu eder. Yani öyle latifelerin, öyle duyguların olacak ki bir tane misal sadece. Mesela dünyada bir tane dil var beyne bağlı. Bir çay içtin, bir ufacık bir tat aldın, yuttun gitti. Bir daha tat alıyorsun, bir daha yutuyorsun gidiyor. Bu kadar, çok dar. Öyle bir beden düşün ki hücrelerine kadar, kemiklerin iliklerine kadar ruhun ona hükmedip cennete uygun bir tarzda aldığı bir lezzetin, lezzet bedeninin çoğalması, ruhunun keyfiyetinin artması ve her vakit bunların hepsine aynı anda vukufiyetinin olması. Nasıl anlayacaksın ki? Nasıl anlayabilirim ha? İfadeler böyle. İfadeleri anlayamıyorum da.
Ya. Kaybeden çok büyük şey kaybedecek. Zaten buradan gözükür. Ya bu insan bu daracık sıkışmış böyle boş, hiçbir hayat için yaratılmadığını azıcık gözümü açsam görebilirim ha. Olmaz yani. Bu kadar adi bir hayat için bu kadar ali masraflar yapılmaz. Evet, kainat var. Elbette Allah var. Allahsız kainat mı olur? Allah var, elbette ahiret de var. Bu kadar masraf hiç dünya, kısacık dünya hayatı için olamaz. Allah israftan müstahnidir. Allah israf etmez. Ahiret seni bekliyor. O yüzden cennet için şunu derler. Aguşu nazdaranesini açmış, efendiyi bekliyor. Bekliyorlar. Ne zaman gelecek de ondan Allah'ı göreceğiz. Şu dersler, okuduğun ibadetler, kıldığın namazlar, tesbihler, sadakalar, zekatlar hep oraya giden senin ebedi hayatının levazımatı. Buradan oraya gittikçe senden haber gidiyor oraya. Efendi bize yine şey Sübhanallah gönderdi. Elhamdülillah gönderdi. Bir ders daha geldi. Ya bir hayır daha geldi. Ne zaman gelecek kendisi? Seni bekliyorlar ama aslında seni beklemiyorlar. Sende görecekleri Allah'ı bekliyorlar. Cehennem de hazırlanıyor. Ama kafir için en büyük azap şu olacak.